Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nda uzun süredir saklanan şok gerçek sonunda ortaya çıkıyor. Ferit'ten hamile olduğunu söyleyip Londra'dan dönen Pelin'in aslında ondan değil abisi Fuat'tan hamile olduğu ortaya çıkacak. Herkesi şok edecek senaryo için son bölümde bunu ilk sinyali izleyiciye verildi bile arkadaşlar. Sizce nasıl olacak? Nasıl bir tepki alacak arkadaşlar? Yorumlara herkesi bekliyorum. Tabi tüm yorumlarınızı ve sorularınızı videomuzun altında yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.